100 Sky, 55 Chamber, 50 sola.
Ananın. 101 101 Chamber, 101 Chamber.
Chamber'a 55 vurdum.
A geliyorlar. Evet.
Dönerler mi?
Helal. Helal.
A var. A var. 2 A.
O da orada.
Al. 60 vurdun o iş. Yapıyor spor ya. Sen nesin ya? E-sporcu.
Çık altından.
City. Vandalı var, göstermesin.
Bir canı var lan.
Evet.
Piç. O nasıl çıkış?
B arkası var bir tane.
Oy.
Kanka middedir o.
Sanki bir tane Türk varmış.
Middedir o.
Mid boş.
B'deydi yani.
Ay yalana bak.
B'deydi, nereden döndü bilmiyorum. Buradaymış işte midde ya. Öküz hala burada.
Adam nasıl kaçıyor amına koyayım. Karbon geliyor karbon.
Nereye gitti lan?
Side arkası da olabilir.
Oğlum bu nasıl bir göt korkusu lan?
De olabilir.
Side arkası da boş.
Ama adam kayboldu lan, buraya giriyordu sanki.
Ha burada. Allah.
Şerif'te yağmacısı olan var mı?
İyon var istiyorsan.
Olur.
Beni öpersen atarım. Öp.
Öpeyim, ne yapayım amına?
Öp.
Sen kendine gel. Düzgün konuş. İnsanlara.
Öptüm öptüm hadi.
Öpmedin, sesi gelmedi.
Amına koyayım, mikrofonu ağzıma mı sokayım abi?
<laughs>
Hayda, 78 tane bombam.
Kalan son oyuncu. Spike
Oy.
Üç can.
Bilerek gösterdim.
Var mı?
Spike ortada düştü.
Ya.
Nasıl ayak yiyorsun ya?
Benim sağımdan geliyor.
Alpay abi. Olur.
Evet.
Alpay abi bıçak.
Sesim az geliyor mu yoksa iyi mi? İşte 4 kişi nasıl ver? Kanka.
Helal lan.
Allah. Allah. Ne yaptın amına koyayım?
Harbi gol düşmüşsün lan. Oha amına koyayım. B'ye sızıyorum. B'ye sızdım.
One more, one more. Help, help, help.
Too low. Two arcade low.
Take it, take it.
You guys lost the bomb.
Abi ben niye ölüyorum ya? Önümde jet var, bana sıkıyorlar.
Lan niye vurmadı bu?
Geldi.
Long gelebilir, long gelebilir, hızlı geçin. Biri double'da mı yatsaydı, hepiniz long gitsin. Smoke atarsa sıkıntı. İlk özellikleri kullanırsınız. Açık durma bak, aynı yerdesiniz. Ha.
Kamerayla bakıyorum ben. Kırılana kadar.
İşaret atarsın ya. Kapat onu da.
Oha. Helal. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal oğlum sana helal.
Helal.
Evet, köşe.
Oğlum arkamda Amına koyayım ya.
Nerede bu adam? Ya.
De.
İşte bu.
Yükünü koparıyordum tam da kanka.
Bir düşman kaldı.
Say say. Helal lan, havada yedi amına koyayım. Havada yedi lan, inanılmaz.